Evet, merhaba. Just Detail'deyiz. Bugünkü aracımız A4 Allroad 2012 model facelift jenerasyon. Aracımızın hız sabitleyicisi yok. Ona hız sabitleyici montajı yapacağız. Ayrıca da gördüğünüz gibi konsert üniteye sahip, navigasyonu olmayan, Bluetooth'tan müzik dinleme özelliği olmayan, video izlenemeyen, daha doğrusu MP3 dinlemenin dışında hiçbir işe yaramayan standart teyp ünitemiz var. Bunu 2015'lerdeki joystickli multimedya bölümüne dönüştüreceğiz. 12 model Audi Allroad Quattro aracımıza orijinal Audi MMI 3G Plus multimedya sistemi, geri görüş kamerası, hız sabitleyici montajı yapıldı. Sistemimiz dahili hard diskten şu anda videoları oynatabiliyor. Yine SD kart girişlerinden de oynatabiliyor. Sistemimizde Bluetooth üzerinden müzik dinleme özelliği var. Türkiye navigasyonumuz çalışıyor. Tüm araç ayarlarımız ve gösterge panelimiz gördüğünüz gibi Türkçe olarak görev yapıyor. Audi Drive Select fonksiyonumuz multimedya birimimizle birlikte geldi. Araç ayarlarımız da gördüğünüz gibi tamamen Türkçe. Gördüğünüz gibi her şey çok şık ve işlevsel. Araç sahibine hayırlı uğurlu olsun.